AK Parti Gölbaşı Belediye Başkan Adayı Avukat Hakan Toydaş'ın Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışı gerçekleştirildi.
Hepinizin heyecanınıza ortak olduk. Hep birlikte buradayız.
Düzenlenen açılış programına Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakan Yardımcısı Vedat Gürgen, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Ahmet Aydın, AK Parti Adıyaman Milletvekilleri İshak Şan, Hüseyin Özhan, Mustafa Alkayış, AK Parti Adıyaman İl Başkanı Emre Erkan Bulucu, İlçe Başkanı Ziya Başaran ve partililer katıldı.
Her birimizin kendimiz için.
Sağanak yağış altında gerçekleştirilen Seçim Koordinasyon Merkezi açılışı öncesi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Ahmet Aydın, AK Parti Adıyaman Milletvekilleri İshak Şan, Hüseyin Özhan, Mustafa Alkayış, AK Parti Adıyaman İl Başkanı Emre Erkan Bulucu birer selamlama konuşması yaparak Gölbaşı'nı yeniden inşa etmek ve ayağa kaldırmak için her türlü desteği vereceklerini vurguladılar.
İnşallah Gölbaşı şu anda çok ilgiye ihtiyacı var. Bugüne kadar ihmal edilmiş. Genel seçimlerde sizlerle beraber olduk. Karış karış gezdik topraklarını. Tüm notlarımızı aldık. Bütün problemleri yukarıya, Ankara'ya, bakanlıklarımıza ilettik. Ve Hakan Bey'le beraber projelerle huzurunuza çıktık. Bugün aramızda çok değerli iki tane misafirimiz var. Misafir demeyeceğim gerçi. Bir Ahmet Aydın Bey bizden daha çok ev sahibi ama misafir olarak Sayın Vedat Bey'i buraya getirdik. Sağ olsun. Bizi kırmadılar. Çevre Şehircilik Bakan Yardımcımız Sayın Vedat Gürgen Bey size direkt birinci ağızdan Gölbaşı ile ilgili projeleri, yapılması gerekenleri kısa bir şekilde izah edecek.
Birçok projeyle beraber geldik ama böyle bir yağmurlu günü de hesap etmiyorduk. Tabii Çevre Şehircilik Bakanlığı deyince hepinizin ister istemez aklından geçen tek şey Gölbaşı'nın eski haliyle kalacak mı, imarı açılacak mı? Bu Gölbaşı hatıralarıyla beraber hepimiz yaşamaya devam edecek miyiz? Sorular bunlar. Hepinizin bildiği gibi alanın içerisinde, içinden bir tanesi de zaten sizin hemşehriniz olan hocalarımızla, tam 9 tane üniversite hocamızla bir yıldan beri Gölbaşı'nın imara açılabilmesi için çalışmalar yapılıyor.
Şu köşeye var ya.
Sizler de takip ediyorsunuz çok yakından. Çalışmalar en son aşamasına geldi ve Cuma günü itibariyle bakanlığımıza teslim edildi.
Hoş bulduk. Bir şey yok mu ya?
Az önce Sayın Vekilimizin söylediği gibi en büyük önceliğimiz tüm vatandaşlarımızın sağlıklı bir şekilde yaşamlarına devam edebilmesi. Onun için bilimin ışığında imarda eğer bir düzenleme yapılabilecekse, ki şimdiden müjdesini de vermek de isterim ama sanki Gölbaşı'nın merkezinde Sınırlı da olsa yapılaşmayla ilgili bir umut ışığımız var. Bunu inşallah önümüzdeki günlerde belki yağmurların yağmadığı bir ortamda, kapalı bir ortamlarda sizinle tekrardan paylaşacağız.
Burada her birimizin kendimiz için, kentimiz için, çocuklarımızın geleceği için bir seçimin olduğunu farkındayız. Onun için kardeşlerim, bu yağan yağmurda, bu rahmeti bol bir günde şuraları terk etmiyorsunuz. Çünkü Gölbaşı'nın kaderi sizin kaderiniz. Bu kader gayrete açıksa hepimiz gayretli insanlar olarak sizlerle beraberiz. Hakan Toydaş'la yan yanayız inşallah. Gölbaşı'lı kardeşlerim, emin olun biz ne gerekirse yapacağız. 6 Şubat'ta bir afet yaşadık. Hepimizin acıları var. Canımızı, malımızı kaybettik. Evimiz başımıza yıkıldı. Ama bu asrın afetini, asrın birlikteliğine, asrın hizmetine, gerçek belediyecilikle Hakan Toydaş'la inşallah ulaşacağız.
Gölbaşılı hemşehrilerim, Seçim Koordinasyon Merkezimizin açılışına uzaktan, yakından gelerek bizleri her zaman olduğu gibi bugün de yalnız bırakmayan kıymetli dava arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz.
O zaman ben de size hizmetkar olup çalışacağıma söz veriyorum. Biz Gölbaşımızı devletimizin elini de sırtımızda hissederek tozdan, çamurdan, çukurdan ve konteynerden kurtarmaya talibiz. Bu seçim geçmişin gölgesini geride bırakıp geleceğin maviliğine yol açacağımız seçimdir. Bu siyaseti elinin tersiyle iten ve umutla geleceğe adım atmak isteyenlerin seçimidir. Bu seçim Gölbaşı sahipsiz değil, Gölbaşı'nın sahibi biziz diyen erkeklerin, kadınların, gençlerin ve hatta çocuklarımızın seçimidir. Bu seçim Gölbaşı yeniden güvenle, bilime uygun inşa edilsin diyen duayen hocalarımın olduğu kadar dün akşam bir araya geldiğim Gölbaşı'nı genç mühendis arkadaşlarımızın seçimidir. Gölbaşı'nı hep birlikte inşa edeceğiz inşallah. Kıymetli hemşehrilerim, 31 Mart seçimleri için bu kardeşinizi içinizden birisi olan Ebe Fatma ile Mehmet Toydaş'ın oğlu Cumhurbaşkanımız AK Parti.
Projelerimizi gördünüz. Geleceğin Gölbaşı'na dair heyecanlıyız. Zira Gölbaşı'nın Türkiye yüzyılına yaraşır şekilde inşası için bir fırsat doğdu. Ama şunları söylemeden geçmek olmaz. Bu seçim sadece benim seçimim değil. Bu seçim Gölbaşı destanını yazmak isteyen herkesin seçimidir. Üniversite kazanan her gencimize, ailesi Gölbaşı'nda ikamet eden her gencimize burs vereceğiz. Üniversite sınavına ilk defa girecek olan gençlerimizin sınav başvuru ücretlerini de belediye olarak biz karşılayacağız. Proje broşürlerimize katılacağını beyan etti. Hepinize selamı var. Mustafa Latif Emek Başkan adayım, Başkan adayımız selamı var. O da 13'ünden sonra gelecek. İnşallah aday adaylarımız, vekillerimiz ve tüm Gölbaşı olarak bakanlarımızla Gölbaşı'nı yeniden inşa edeceğiz. Bugün burada bizler için yağmurun altında ıslandınız. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Ama emniyet güçlerimize özellikle teşekkür ediyorum. Basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma, kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Konuşmaların ardından yapılan duaların arkasından Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışı gerçekleştirildi.
Bir günde şuraları terk etmiyorsunuz. Çünkü